Arabistan Ligi takımları çıldırmış abi. Al-Hilal Mbappe'yi almak için 300 milyon euroluk teklif yaptı deniyor. Fabrizio yazmış. Böyle bir transfer gerçekleşse sansasyon olur. Onu bir kere söyleyelim. Bir de bir sene sonunda Real Madrid'e gitmesine kolaylık sağlanacakmış. Böyle bir teklif yapmışlar. Böyle bir transfer gerçekleşseydi nasıl olacağını merak ettiğimiz için FIFA 23'te test edeceğiz. Kesin Mbappe'nin maaşı için de yüklü bir para önermişlerdir. Arkadaşlar biliyorsunuz Al-Hilal Jorge Jesus'un takımı. Evet abi, takımımız bu. Ya Ronaldo'nun takımının Arabistan'daki en güçlü rakiplerinden biri Al-Hilal. Milli takım teklifleri falan devre dışı diyelim. Arkadaşlar biz kariyerimizi açarken sizden inanılmaz bir like sayısı bekliyorum. Bak şimdi takıma bütçe vereceğim. 500 milyon bütçe verdim abi. Nerede bak? 500 milyon. O zaman bu videoya da sizden en az bir 15.000 like bekliyorum ya. Yapabileceğimizi biliyorum. Gücümüzü gösterelim. Tabii ki destek vermek istiyorsanız beğeni atın. Diyecek bir şey yok. Siz ne düşünüyorsunuz bu transfer hakkında? Gerçekleşmesini ister misiniz? Yorumlara yazın. Bence olmasın böyle bir şey ya. Mbappe de gitmesin Avrupa dışına. Belki ben bu videoyu yayınladığımda çoktan yalanlanmış olacak. Ama yine de denemek istiyorum ne olacağını. İşte Milinkovic-Savic gibi önemli oyuncuları kadrosuna katmıştı. Koulibaly de var. Hayvan gibi takım abi. Bir de buraya Mbappe gelecek. Biz Mbappe'nin yanına birilerini de getiririz yine. Gerçek hayattaki aynı teklifi sunacağım. Direkt 300 milyon euro çıkaracağım, vereceğim abi. 300 milyon euro dedik, direkt kabul ettiler. Jorge Jesus hocaya da yani Mbappe emanet ediyoruz ha hoca. Jorge Jesus'u ben çok seviyordum. Ayrıldığına çok üzüldüm. Hala da üzgünüm biliyor musunuz? Mbappe için çok önemli diyeceğiz. Maaşının da neredeyse iki katını vereceğim abi. Neredeyse iki katını vereceğim. Paraya boğacağım Mbappe'yi. Prim falan alma. Bak şimdi ben sana ne yapıyorum. Bak şimdi ben sana ne yapacağım. Seni paraya boğacağım Mbappe. 395 al hadi. Oha, beklentileri tam karşılanmadı diyor. Biz Arap takımıyız ya. Menajeri de bizle ona göre konuşuyor. Bunlarda zaten para vardır hesabı, anladın mı? Mbappe Al Hilal'e geldi. Jorge Jesus'la selamlaşıyor. Savic'le konuştu orada. Kylian Mbappe. Bakın görüyorsunuz. Koşusunu yapıyor. Hocası da orada şey yapıyor. Not ediyor hani yardımcı hoca. Kylian Mbappe artık Arabistan Ligi'nde Ronaldo'nun rakibi olacak. 7 numara giyinecek burada. Zaten rakip takımı. Hadi bakalım bak. Aa, 11 ile tanıttılar. Böyle bir şey bu şu anda saçmalık.
Abi ben anlamadım.
Forma yakıştı mı dostlar Mbappe'ye? Ne diyorsunuz? Mbappe logoyu da gösterdi. Yalnız 11 numara olmaz, onu ben bir söyleyeyim. Ufaktan bir ayıktırayım yani. Dostlar bu takımın kalecisi çok kötü ya. Elimden geldiğince transferlere baktım ve güncel oyuncuları aldım. Hani unuttuğum birisi varsa da artık yapacak bir şey yok. Michael iyi verim yapıyordu, yedeklerde kalsın en azından. Şimdi abi ben bir kaleci alacağım. Mbappe Fransa'dan arkadaşını getiriyor. Eski kaptanı. Gel artık bırak Premier Ligi, buraya gel sen ya. Sen buraya gel. Mbappe'nin yanında takılın burada. 6 milyon euro vereceğim.
Transfer için direkt kabul ettiler. Loris'i de getirdik abi. Loris de hayırlı olsun. Mbappe'ye arkadaşlar almak istiyorum. O yüzden stoperi de Fransız seçeceğim. O zaman Pavard'ı alacağız be. Pavard'ı da parayla ikna edeceğiz. Mbappe'yi getirmişiz zaten. Pavard'ı mı getiremeyeceğiz, ikna edemeyeceğiz ya. Bayern Münih'e direkt serbest kalmasını ödüyoruz abi. Direkt serbest kalmasını ödedik. Yetkisini de verdik. Pavard'la görüşsünler, getirsinler. Amacımız Mbappe'yi ön bölgede rahat ettirmek abi. Pavard bu arada kabul etti. Eyvallah hoca. Pavard'cığım sen de gel. Al Hilal oyuncusu oldu artık Pavard. Arkadaşlar acaba bu transferlerle şampiyon olabilecek miyiz? Ronaldo'nun takımına karşı neler yapacağız? Bunu da hep beraber göreceğiz şimdi. Şöyle Benjamin Pavard'ı ekleyelim. Şu adam da nerede o kaleci? Ha? Yedek sen daha iyisin ya Mayuf'a göre. Yaşlarınız nasıl? Mayuf bir de 35 yaşındaymış. Tamam. Rollerden kaptanlığı Mbappe'ye verdik ve arkadaşlar sezon başlangıcı için hazırız. Bayağı bir para harcadık. Şöyle bir transfer geçmişinden de gösterelim. Mbappe'ye 300, Pavard'a 57 ve Loris'e de 6 milyon euro verdik. Bu kadar transfer yeter abi. Bu sezon şampiyonluk istiyoruz. Ronaldo'nun takımını geçmek istiyoruz. Bakalım olacak mı? Sezon ortasına doğru bir gidelim. Şampiyonlar Ligi'nin de bir yarısı oynanıyor. Bu ne bunlar? Dostluk maçı var burada. İç saha Kupa A. Fikstürü göster. Bu Arap Ligi'ni hep unutuyorum ben ya. Bu sezon Şampiyonlar Ligi de önemli. Bu maçlara simüle edelim. Direkt bu maçlar var. Geçelim abi o ilk maça. Beraber simüle ederiz. Hedefimiz hem Şampiyonlar Ligi'ni hem de tabii ki yerel ligi kazanmak. Bakalım olacak mı? Evet, ilk lig maçı geliyor. İlk lig maçı kazandık, güzel. Güzel, ikinciyi de kazanalım. İkinciyi de istiyoruz. Tamam. Şimdi Guangzhou'ya karşı oynuyoruz. Bu Guangzhou değil mi? Sen hayvan gibi oynaman lazım. Guangzhou falan filan. Bunları geç abi. Bunları geç, sen 3-4 tane sallarsın bunlara. 1-1 kaldık abi. Şaka mısınız? Neyse, ligde kazanmaya devam ediyoruz. 3'te 3 yaptık ama bu Şampiyonlar Ligi mevzusu beni gerdi abi. Onu söyleyeyim. Ben ona bir gerildim. Ligde de beraberlik geldi. Guangzhou'yu eleyemezsek oturur ağlarım abi. Harbiden oturur ağlarım. Eleyelim lan. Saçmalamayın. Uf, 4-1 Mbappe hat-trick yaptı. Aradan bir de Milinkovic-Savic atmış. Olay bu abi biz. Ya biz buyuz, bu videoyu böyle kazanmamız lazım Mbappe. Rezil mi olacaksın bize yoksa? Allah Allah. Tamam. Al-Shabaab şeyin takımı. Neydi ya, Galatasaray'ın almak istediği bir topçu vardı. Alamamıştı. Bu arada Al Nassr'la berabere kaldık. Ya Galatasaray çok istiyordu orta sahaya 2-3 sezon önce. Dur bakayım oynuyor mu? Oynamıyor ya. Ya adamın ismini unuttum, hatırlıyordum. Neyse gitti artık, o gelmez aklıma. 2-1 kazandık. Neves ve Sergey Milinkovic-Savic orta sahalarımız attı gollerimizi. Aa, orada bir Al Nassr haberi vardı. O ne? Ne yapmış Al Nassr? Al Ittihad'ı yenmiş. Benzema'yı yenmiş Ronaldo. Ligde nasıl 5.yiz ya? 11 puan. Al Fahya 1. Fayha. Gol krallığı durumu nasıl? Mbappe üstlerde mi? Benzema 1. Mbappe ilk 5'te yok. Dur bakalım, daha yeni maçlarımız olacak. Al-Shabaab'la ikinci maça da çıkacağız. Al-Shabaab lig maçı kazandık. Güzel. Şov yapalım biraz daha ya. Haydi Mbappe, senden şov bekliyoruz ama. Şov yapman lazım. Al-Shabaab falan Yenmen lazım bunları ya. 1-1 kaldık, geçtik turu. Yarı finali geçtik. Al Nassr'la oynayacağız. Mbappe Ronaldo finali olacak. Aslında biz sezonu açtığımızda hani gruplardan çıkmış bir şekilde açtık. Ve finalde burada. Yalnız Al Ittihad maçı da önemli. Yenildik. Benzema'nın takımına yenildik. Oradaki puan durumu ne oldu? Tamam, Asya Kıta Kupası'nı oynayacağız da ligde 5.yiz. 6 puan fark var Benzema'nın takımıyla. Yenseydik her şey çok başka olurdu. Neyse biz şimdi final maçına odaklanalım. Asya Kıta Kupası'na odaklanacağız. Ronaldo, Talisca falan karşı takım inanılmaz. Brozovic var ama biz de onları yenmek istiyoruz tabii ki. Bakalım olacak mı? Haydi dostlar, maçımıza o zaman geçiyoruz. Bu maç bittikten sonra zaten sezon sonuna simüle edeceğiz ve Mbappe'nin eğer ki Asya Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa bir de ikinci olarak Suudi Arabistan Ligi kazanıp kazanamayacağına bakacağız. Önce bu kupayı alalım, sonra lige bakarız. Bak bak bak, Ronaldo'nun koreografisi yapılmış. Al Nassr sahasında oynanıyor. Niye böyle? Final maçı niye Al Nassr sahasında? Haydi bakalım oğlum. Aa, en son All Star çekmiştik, öyle mi kalmış? Yalnız Carillo kaybetti. Al Nassr'ın lacivertleri bir tık sıkıntı ama olsun. Ronaldo'nun takımı, biz bir ara oynamıştık bir videoda yine başka bir Arap takımı, Benzema'nın videosundaydı galiba. Zorlanmıştık bu takıma karşı, Al Nassr'a karşı. Şimdi acaba neler yaşayacağız? Pavard, Ruben Neves, orta sahamız bayağı iyi. Sağ taraftan şimdi geliyoruz. Ceza alanı. Nerede ceza alanı? Mbappe nerede? Mbappe'nin önüne doğru bir pas. Mbappe lan oğlum. Şova girme ya. Şova girme baba, ne yapıyorsun? Sert vurayım dedim. L2 ile vurdum. Ulan direğin dibinden gitti ya. Saçma sapan be. Bu golü kaçırmayacaktık. Harika pas atmıştık. Helal helal. Musa Marega helal olsun. Mbappe kaçıyor mu? Musa Marega ceza alanına doğru baktı. Mbappe'nin önüne doğru bir top. Mbappe kafayı vurmaya çalıştı. Ospina aldı. Al Nassr hata. Aman diyoruz. Sağdan geliyor Al Nassr. Defansta birazcık sıkıntılı kaldık. Talisca. Pavard önünde kalacak adamların. Tamam. Tamam, şimdi sağ tarafa aktardık. Musa Marega ile geliyoruz. Mbappe. Mbappe ile çalımı atamadık. Neler yaptık saçma sapan. Saçma sapan hareketler yaptık. Çok iyisin Ruben Neves. Mbappe'ye bir top çıkardık. Şimdi Mbappe. Rüzgarın oğlu Mbappe. Mbappe ceza alanında. Mbappe lan uzak köşeye düzgün. Bu Allah kahretmesin. Harbiden öyle yere tükürdü bir de. Ya abi ya of. Önde basıyoruz. Şimdi Musa Marega sağ tarafta Ruben Neves var. Ruben Neves ceza alanı içine doğru baktı. Açtı ortasını, geçmiyor. Savunmadan döndü. Dakikalar 21'i gösteriyor. Talisca, Ronaldo, güzel paslaşmalar var. Al Nassr'da araya girdik. Şimdi Carillo geçemedi. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Ronaldo aradan kaçacak. Talisca'ya girdik orada. Talisca yerde. Şimdi devam ediyoruz. Aldı Afsari. Sağ taraf. Ya abi. Sağ taraf dedim. Solundan atıyorsun adamı. Ortada boştu ya. Savic falan boştu orada. Seko Fofana. Şimdi Talisca sağa doğru yönlendirdi topu. Koulibaly uzaklaştırdı. Ortaya doğru açtı. Brozovic, Fofana. Basıyoruz önde beyler. Beyler önde basın. Yapmayın. Geliyorlar şimdi. İç tarafımız bomboş. Arkada Talisca.
Attı Talisca. 1-0 geri düştük mal gibi. 1-0 geriye düştük abi. Saçma sapan bir şekilde yedik. Bu olmaz ki be. Bu olmaz ki. Mbappe çıkar bizi bu şeyden yalnız. Yalnız ah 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 orada hareket yapmıştı Mbappe. Beyler, beyler arkayı unutmayalım. Talisca kaçıyor. Aman abi offside, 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 offside. Offside tamam. Talisca 2'ye atıyordu. Yeter be Talisca. Çok iyi, çok iyi. Şimdi Mbappe buradan gitmen lazım Mbappe. Mbappe geçtin rakibini. Mbappe gidiyorsun. Mbappe hızlısın. Mbappe, Mbappe tek başına gittin. Mbappe. Kylian Mbappe rakiplerinden sıyrıldı. Hızıyla herkesi geçti ve golünü attı. Kylian Mbappe bu kupayı biz alacağız diyor. Bu kupayı biz alacağız diyor. Şu an gece çok geç saatteyiz. O yüzden çok da bağıramıyorum. Ama yani Mbappe be. Çok iyi. Çok iyi. Hadi oğlum. Mbappe sola doğru oynadı. Al-Şahrani'ye. Al-Şahrani baktı. Al-Şahrani sırlamadı. Al-Şahrani tekte oynadık. Ceza alanına baktı Al-Şahrani. Önünde kalabilir. Yapmayın oğlum be. Basın orada basın. Al-Şahrani alır mı topu? Al-Şahrani girmeye devam ediyor, olmadı. Talisca falan filan tehlikeliler. Girdik hemen. Aferin Salem. Al-Şahrani tekte gittik orada. Mbappe'nin önüne doğru şimdi çıkardık. Mbappe! İkinci golünü sallıyor Mbappe. Hadi bakayım sevincini de yaptı. Ronaldo karşısında seviniyor. 2-1 öne geçti. Kylian Mbappe yatıyor bir de, bak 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 bak. Ronaldo abisine saygısızlık. Allah Allah. Bakın burada hemen çok iyi bir pas çıkardık Mbappe'nin önüne doğru. Mbappe de yine tamamladı. Sevdi o sağ köşeyi. Güzel bir ilk yarı oldu. Heyecanlıydı ya. Çok gol pozisyonu bulduk. Çok da kaçırdık. Neyse ki 2-1 öndeyiz. Talisca'nın bize bir golü var. O korkuttu. Brozovic giriyorlar ceza alanına. Aman diyoruz. Ronaldo. Oy! Cristiano Ronaldo manyak şut çıkardı. Ne yaptı öyle oradan? Mbappe uzaklaştırmak istedi. Şimdi Marega Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe rakibi karşısında. Kylian Mbappe rainbow çalımını yaptı. Mbappe gidiyor soldan. Mbappe ayağından açtı. Ceza alanına baktı. Açtı ortayı tam kafasına doğru arkadaşının, harika bir gol Salem. Salem attı golü, Mbappe'ye doğru gidiyordu. Şimdi kendi sevincini yapıyor Salem. İşte bu. İşte bu. Ulan Mbappe orada önce rainbow çalım attı. Ondan sonra ceza alanında arkadaşının koşusunu gördü. Ortasını açtı Mbappe. Harika bir orta. Salem de güzel bitirdi. 2 gol 1 asist yaptı Mbappe şu ana kadar. Coşuyor abi adam finalde. Hocam hiçbir şey yok. Hocam ne var?
Ne var hocam ya? Ronaldo'ya faul yapmamız biraz ayıp oldu ama yani vermeye de bilirdin hocam. Kart niye vermedim? Bu eğer faul veriyorsan buna kart vermen lazım bu arada. Yani değilse değil, faulse de kartlık faul abi. Aldavsari soldan gitti. Aldavsari ceza alanına doğru baktı. Aldavsari. Aldavsari ayağından çok açtı. Çıkaralım oyundan bu arada. Salem Aldavsari çıktı. Az önce de golünü atmıştı. Beyler baskıyı sürdürüyoruz. 3-1 oldu diye rehavete kapılmayın beyler. Aman abi sağdan geliyorlar. Sağdan geliyorlar şu anda aman. Talisca ceza alanı içinde, Talisca'ya verdiler. Aşağı taraf bomboş, Talisca dışarı vurdu. Brozovic ceza alanı içine doğru harika pas. Şimdi tekrardan aldılar Brozovic. Önde basıyoruz ona. İçeri açtı, Ronaldo var. Uf, vurdurmadık Ronaldo'ya. Dönen topu alamadık. Yeter artık, Al Nassr atağı bitmiyor. Bitmiyor. Pavard girdi araya. Benjamin Pavard iyi girmişti. Mbappe ayağından çok açtı. Neler oluyor bu maçta? Basıyoruz, orta alanı sıkın. Sıkın oraları. Aynen aynen aynen, taca çıkabilir. Basın orada. Basın, giremedik. Şimdi sağdan Martinez geldi. Martinez girdik ona, tamam. Zaten deplasmanda oynuyoruz abi. Final maçını deplasmanda oynuyoruz. Ben bunu da anlamadım. Harbi anlam verilemeyen bir şey bu. Ceza alanı için Ronaldo, Talisca. Ronaldo, Talisca çok iyi anlaşıyor. Ronaldo üst direkten döndü. Cristiano Ronaldo bugün şanssız. Bir türlü çıkamıyoruz. İnanılmaz bastırıyor Al Nassr. Şimdi geliyorlar tekrardan. Alex Telles araya girmek istedik. Talisca. Kaleci Loris çıkardı. Dönen top, tamam, korner. Yeter artık kardeşim, gidin peşimizi bırakın ya. 3-1 öndeyiz, bırakın da kazanalım. Gitsin bitsin. Martinez açtı içeri. Aman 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 aman, artık alalım da uzaklaştıralım. Musa Marega çıkaramadın topu, yine korner ya. Dönemiyorsun Marega. Bırakmayın, yeter artık. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Mbappe. Şimdi Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe ayağından açtı, çok tehlikeli. Mbappe ceza alanında şimdi ortaladı. Sok ayağını lan. Al-Şahrani uzaklaştırdı. Son ataklar artık. Sol taraftan kaçan oyuncumuz var. Michael. Michael ceza alanına baktı. Michael şöyle bir döndü. Uzun oynadı sağ tarafta Abdülhamit'e doğru. Şimdi Mbappe arka direkteydi. Açamadık ortayı. Hocam bitir maçı. Hocam bitir. Bu kupayı kazanıyoruz. Mbappe Asya Şampiyonlar Ligi'nin kazananı oluyor. İlk kupamızı kazandık. Videodaki ilk hedefimizi gerçekleştirdik. Bakalım bu şampiyonluktan sonra acaba ligi de alabilecek miyiz? Birazdan buna bakacağız. Ama önce Mbappe'nin kupayı kaldırışını izleyelim. Bakın şimdi Mbappe gelecek ve kupayı kaldıracak. Musa Marega'yı görüyorsunuz. O da bu maçta iyi oynadı. Salem Al-Dawsari iyi oynadı. Mbappe zaten diyecek bir şey yok. Hani ilk başlarda kaçırdı ama sonrasında 2 gol 1 asistle maçı tamamladı Kylian Mbappe. Ve şimdi kupayı kaldıracak. Kupa biraz yalandan ama olsun.
Mbappe geldi ve şampiyon Al Hilal. Haydi bakalım, ligde de şampiyon olmak istiyoruz. Çok iyi oldu abi bu kupayı kazanmamız ya. Şimdi ligde de biraz motivasyonumuzun artması lazım. Bak en son 17 puandaydık. 6-9 puan fark var ha şeyle aramızda. Liderle aramızda 9 puan fark var abi. Ha yok, sezon sonunda da çok var abi. Bu mağlubiyet olmadı. Mağlubiyetler, beraberlikler çok etkiliyor bizi çünkü takımlar kötü olduğu için rakiplerimiz de çoğu maçını kazanıyor. Bir mağlubiyet, bir beraberlik aslında bizi mahvediyor demek. Neyse 3 tane kazandık, iyi oldu. Üst üste 3 tane severiz. Ocak ayına geldik, bari bir durduralım ya. Sözleşmeleri falan yenileyelim, bir bakalım, sıkıntıya girmeyelim sonra. Önemli oyuncularımızın sözleşmesi bitmiyor, öyle düşünün. Genelde 54'lük adamlarımızınki bitiyor. Ligin ikinci yarısı var. İkinci yarı öncesinde puan durumuna bakalım. Bayağı kazandık sonuçta. İkinciyiz. Al İttihad bak 4 puan gerisindeyiz Al İttihad'ın. Al Nassr da bizim 3 puan gerimizde. Sıkıntılı zor bir dönem bizi bekliyor. Ama yani o 9 puan farkı kapatmak iyi oldu açıkçası. Şimdi şöyle Haziran 1'e doğru gidiyoruz. Ocak ayında maç yok. Takımı biraz dinlenmeye yolladık. Mbappe falan baba dinleniyor. Zaten kupayı da almıştık. Bayağı da bir maç kazandık. Kesinlikle lider olduğumuzu düşünüyorum. Haydi oğlum, kayıpsız devam. Bunu dediğim için bu maçı vereceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Ben diyorum abi puan kaybı geldi. Ben biliyorum, oyuna fısıldıyorum artık ya. Al Nassr maçı da çok önemli. Onlar da arkamızdaydı. Kayıpsız devam ediyorlarsa o beraberlikte hemen böyle yaklaşmış olabilirler bize. Bir de yenilirsek önümüze geçerler. Bu kupa maçı dediği de şey, bir sonraki sezon oynanacak olan Şampiyonlar Ligi'nin grup maçları artık. Aa, lan Al Nassr'a yenildik. Kupa maçları önemsiz yani, ondan bahsediyordum da. Ya abi beraberlik falan aldık, ligi verdik sonlarda. Toplamda 5 puan gitti oradan. Üzüldüm biliyor musun? Üzüldüm. Bakacağım şimdi durumumuza. Şimdi bakacağım. Birinciyiz. Oh, şampiyon olduk. Çok iyi abi. İşte olay bu. Oh be. Tam da sevinemedim. Mal gibi bir duruma düştüm ama verdik sanıyordum çünkü çok puan kaybettik. İyi oldu bu şampiyonluk. Mbappe de 93 olmuş. Baba bu rebuild'de iki kupayı birden aldı. Tertemiz bitirdi biliyor musun? Gol krallığı durumu nasıl? Mbappe ligde gol kralı ama dur, bu daha Asya Kıta Kupası. Bu daha yeni başlayan Asya Kıta Kupası. Ligde Ronaldo gol kralı, Benzema, Talisca, Savic, Mbappe diye gidiyor. Mbappe 15 gol, Ronaldo 21 gol. Asist krallığında Mbappe birinci, 13 asisti var. Hemen ardından Ronaldo, Benzema geliyor. Ve gol yenmeyen maçta da kalecimiz Loris Rinne ile beraber birinci olmuş. Mutluyuz tabii ki. Şampiyon olduk. Asya Kıta Kupası'nı kazandık. Mbappe Arabistan Ligi'ni gerçekten fethetti diyebiliriz. Baksana 21 gol 15 asist. Hayvan gibi oynadı Mbappe. Bu lig için iyi. 34 maçta 21 gol 15 asist bayağı iyi bu arada. 36 verim yapıyor 34 maçta. Savic de çok iyi. Musa Marega sağdan iyi oynamış. Ruben Neves orta sahada defansif orta saha olarak fena performans sergilememiş. Arkadaşlar durum böyleydi. Yani Mbappe Arabistan Ligi'ne gelirse FIFA 23'e göre bayağı başarılı olacak. Acaba harbiden Arap Ligi'ne gider mi peki ya? Bunu merak ediyorum. Göreceğiz, hep beraber haberleri takip edeceğiz. Ben zaten böyle bir şey yaşanırsa Instagram'da falan hemen video paylaşırım. Bunun hakkında başka testler de yaparız FIFA 23'te. Mbappe'ye bak, başını öne eğiyor. Tamam oğlum, göndermeyeceğiz seni Arabistan Ligi'ne ya.
Sakin ol, sen Real Madrid'e gideceksin. Arda Güler'le oynayacaksın. Umarım eğlenmişsinizdir dostlar. FIFA 23'te başka neler görmek istersiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.